Kayseri Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi Döküm Atölyesi'ndeyiz ve burada öğrenciler adeta geleceklerini şekillendiriyorlar.
Yani üç yıldan beri meslek öğreniyorum. Ee, geleceğime yatırım yapıyorum. Aileme yük olmuyorum. Ayda beş yüz altı yüz gibi para geçiyor elime.
Döküm bölümündeyim. Döküm bölümüne tüm arkadaşlarımın gelmesini tavsiye ediyorum. İleride mesleğe açık bir bölüm. Biz memnunuz. Burada birbirimizle aile gibiyiz. Yediğimiz içtiğimiz beraber gidiyor. Aileme de gerektiğini o kadar fazla yük olduğumu düşünmüyorum ben. Buradan biz para kazanıyoruz. Yani cebimize cep harçlığımız giriyor. Hocalarıma buradan ben te- çok teşekkür ediyorum. Belediyeden filan iş alıyorlar. O işleri yapıyoruz. Sistemlerimiz çok güzel. Memnunuz yani biz bu işten. Arkadaşlarım filan da çok seviyoruz biz bu işi. İleriye dönük bir meslek. Yani ileride yapmayı düşünüyoruz biz.
Burada burada olmamızın sebebi de hani burada yapılan işlerin biz görünüşlerini çıkarıyoruz. Üç görünüşlerini, iki görünüşlerini. Burada mesela biz çiziyoruz, bu arkadaşlara veriyoruz. Bunlar da üretiyorlar. Hani burada nasıl üretildiğini görebilmek için geldik.
Memnun musun peki işinden?
Çok memnunum.
İş ortamında sürekli çalışmak kaydıyla e, piyasaya e, en mükemmel şekilde adapte olmaktalar. Ve e, şu an e, sanayiyle de sürekli irtibat halindeyiz öğretmen arkadaşlarımla birlikte. E, aşağı yukarı her gittiğimiz atölye, dökümhane, dökümhane bizden eleman talep etmekte. Yani ben şöyle söyleyeyim, e, bu bölümü tercih edenler, tercih edenler kesinlikle işsiz kalmayacağına ben garanti veriyorum. Hatta birçok iş yerinde sezon geçtiği halde bu sektörde çalışan işçilere çıkış vermemekteler. Boş olsalar dahi, boş e, durdukları halde dahi maaşları devam etmekte. Çünkü e, bu sektörde eleman müthiş bir e, açık, yani eleman sıkıntısı var. Atölyemizde e, teknolojik e, nimetlerden faydalanamadığımız halde yaklaşık e, iki yüz milyar, üç yüz milyar e, rakamlarını bulacak cirolar yapmaktayız, yapmaktayız. Bunun karşılığında öğrenciler hem atölye derslerine geldikleri halde artı cumartesi çalışmalarına isterlerse katıldıkları zamanlarda günlük yirmi yirmi beş lira gibi, tabii bu e, cirodan elde edilen kâra göre e, ek bütçe kazanmaktalar. Günlük yani ceplerine giren. Yani e, şu ay zaten atölye dersine giren bir öğrenci yaklaşık iki yüz lira, yaz ayları bu rakam asgari ücret rakamlarını geçen miktarları da bulmakta. Eğer Eğer e, indüksiyon ocağı dediğimiz teknolojik e, takım e, taklavat e, buraya kazandırılırsa, kazandırılırsa bu cirolar çok daha artacak. Konuşmamın başında da söylemiştim. Kayseri'de şu an çelik döküm üzerine bir dökümhane yok.
Biz burada yetiştirdiğimiz öğrenciler Kayseri'de çelik döküm teknolojisinin yayılmasını sağlayacaktır.